Ya aşkım bir şey diyeceğim ya. Bak bir gün çok fena yakalanacağız. Acaba babana her şeyi anlatsak mı?
Her şeyi derken?
Yani işte senin yaşadığını falan.
Ha oldu, anlatalım. Ondan sonra ben sahte kimlikten, sen de Selen'i öldürmekten gir içeri.
Ya kaza oldu deriz ki kaza oldu zaten.
Çetinciğim, geçti gitti artık, tamam mı? Bugüne kadar sustuk, geri dönemeyiz. Tamam?
Tamam. Aa bu ne ya? Davetiye mi bastırdın? Niye, ne gerek vardı? Hani bir sen bir ben bir de nikah şahidi olacaktık.
Evet. Bu özel biri için.
Tamam. Şimdi nereye ya? Kızım evleniyoruz bugün, farkındasın değil mi?
Biliyorum, bir işim var.
Kızım evlenmeden şuradan şuraya gidemezsin bak.
Korkma, kaçmayacağım.
Tamam ben de geleyim mi o zaman?
Ya Çetin, belki kızsal bir işim var. Nikahıma hazırlanacağım. Allah Allah.
Ben kahve içeriz diye çıkmıştım ama neden geldik buraya?
Onu da yaparız.
Sen kendine bir şeyler mi alacaksın? Nerede erkek reyonu?
Hayır. Önce sana bir şeyler bakacağız.
Bana mı? Neden?
Alışveriş her kadını mutlu eder. Hem unutma, ablanın nikahı var.
Neden yapıyorsun bunu Taylan?
Neyi?
Bütün bu yaptıklarını. Keyfim yerine gelsin diye benimle ilgileniyorsun. Alışverişe çıkıyoruz. Amacın ne?
Seni mutlu etmek istiyorum. Tamam. Belki sevgili olamamış olabiliriz ama bu iyi bir arkadaş olmamıza engel değil. Evet, bu çok güzel. Denemek ister misin?
Çok güzel.
Hadi dene. Kendini iyi hissedeceksin.
Sizi kabine alayım isterseniz. Buyurun.
Hiç konuşmuyorsun Hale. Nasıl gidiyor abimle ilişkiniz?
İlişki demek için daha erken.
Neden? Boşanma davası yüzünden mi?
Yani o da var tabii.
Ömer'i seviyor musun? Yani abimi?
Taylan değil mi o?
Hale Hanım hoş geldiniz. Sizin için birkaç parça ayırmıştım. Yukarıda denemek ister misiniz? Hale Hanım. Daha sonra geliriz.
Vay vay vay. Taylan Bey. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Bakıyorum hiç vakit kaybetmemişsin. Bana vermemek için direndiğin paraları bu varoş kızına mı yedireceksin?
Hale! Rica ediyorum abuk subuk konuşma.
Dayı yeğen seçimlerinize bakıyorum da bu ezik kızı merakı herhalde genlerinizde var.
Ne diyorsun sen ya?
Sen karışma. Hanımlar, bakın lütfen hepiniz buraya. Taylan Belenoğlu bütün kadınlarına aynı mağazadan alışveriş ediyor. Ne kadar şık değil mi?
Hale! Yeter.
Bak. Şunu da bir dene. Bu nasıl? Evet, bunu da al. Oo evet, bu da tam senin gibi bir metrese yakışır güzellikte değil mi? Al bunu da.
Hale! Tamam artık. Şunu buradan götür yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Hale hadi lütfen gidelim. Rezalet çıkmasın. Hadi.
Her şeyini elinden alacağım Taylan. Her şeyini.